Sen de yeni mi aradın o zaman? Elinde telefon var. Kimle konuşuyorsun? Annem hemen haber vermem lazım. Anne! Anne!
Aa, bu ses nereden geliyor ya? Çocuklar, aa, ne yapıyorsunuz burada?
Bebek bizi aramış. Kalk aramış bebeğiz.
Aa, aa evet Mila, evden sesler geliyor. Buradan mı geliyormuş? Bakayım bakalım. Yo Mila, buradan kimseyi aramamışsınız. Evden sesler geliyor. Mila, bu ses nereden geliyor? Yoksa siz içeride bir şeyler mi karıştırdınız? Bir geleyim bir bakayım bakalım. Ne karıştırdınız siz burada? Nereden geliyor bu sesler ya? Allah Allah, şuna bak ya. Şuna bak, nereden geliyor bu ses? Siz evin içine kedi falan mı aldınız Mila? Bu ses nereden geliyor böyle? Kediyle aslan kükremesi karışımı bir şey. Bu ne böyle ya? Allah Allah. Evin içinde bir şey mi var? Mila, yoksa karton ketten mi geliyor bu ses? Ha? Karton ketin sesi mi var evimizde ya? İnanmıyorum, sesi var evimizde gerçekten. Dur bakalım. Şu koltukların altına falan bakalım. Buralara falan mı saklandı? Mila, Nilya nereden geliyor bu ses anneciğim? Mila ne yapıyorsun Mila ya? Allah Allah, gel şu sesi aramamız lazım. Bulmamız lazım. Nereden geliyor bu ses? Yürü çabuk Nilya, yürü. Sesi bulmamız lazım. Ben bu odaya bakmıştım ama gel bir daha bakalım bakalım Milacığım. Anneciğim buralarda olabilir mi ya? Buralara falan mı saklandı? Bu bebekten falan mı geliyor? Yo, bundan da gelmiyor. Bundan da değil. Buralarda falan mı? Ya bu ayılardan falan mı geliyor bu ses? Nereden geliyor ya? Yo, bunlardan da gelmiyor ya. Allah Allah, buralardan falan da gelmiyor. Nilya, bu ses nereden geliyor? Ablan da kayboldu. Nerede? Gel gel. Gel şu dışarıya bir bakalım. Buralarda mı acaba ya bu ses? Milan, ay kapı kilitliymiş. Çok korkuttu beni. Bakayım bakalım bu ses buralarda. Mila ne yapıyorsun? Orada mıydı yoksa? Mila oraya mı sakladın? Aç kapıyı anneciğim. Burada kim var böyle? Kapı kilitli.
Anahtarım var.
Açılmıyor.
Ben bu kapıyı kıralım.
Kır Mila bu kapıyı. Nasıl? Kim var anneciğim orada sana? Buradan çıkmadın mı? Kim var? Bebiş çekil oradan, ablan kapıyı kıracak. Allah Allah, bir daha anneciğim, bir daha bir daha. Gel gel bebiş, buraya gel. Ah, kim var? Hii, çocuklar kaçın. Kaçın çabuk. Kaçın. Kim vardı orada ya? Kaçın çabuk. Kaçın çabuk. Ay şuradan bir gizlice bakayım. Aa, gördüm. Gördüm onu. İnanmıyorum ya. Ay bu ses bundan mı geliyormuş?
Yere saklanın.
Mila anneciğim, kimdi bu, karton ket miydi? Gördün mü sen karton keti? Ay inanmıyorum ya, gerçekten evimizin içindeymiş. Buralara falan gelmese bari ya. Ay şuradan delikten görebilir miyiz? Ya deliği tıkamışsınız, nasıl göreceğiz Mila ya? Deliğin içinde bir şey var. Ay geldi galiba. Mila anneciğim buraya geldi. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi gerçekten buraya? Ay gidiyor galiba. Dur Mila, açma açma şimdi. Açma anneciğim. Gitti mi acaba? Dur önce bir emin olmamız lazım. Nerede? Gitti mi? Nilya kaçma, gel buraya ya, yardım et bize. Nereye kaçıyorsun hemen? Oralara saklanıyorsunuz. Bir şey söyleyeceğim. Hemen bu karton keti evin içinde aramamız lazım ya. Çabuk olun çocuklar, çabuk olun, gelin. Gelin bakalım.
Nerede var?
Ne?
Nerede
Yerde lav var mı? Hayır ya, hayır. Karton Cat'i bulmamız lazım. Gel peşimden, gel. Gel peşimden, gidip bakmamız lazım hemen. Ne tarafa gitti acaba? Mutfakta olabilir mi? Mutfakta yok galiba çocuklar. Gel Nilya. Hadi gelin çocuklar ya. Çocuklar, çocuklar dış kapı açık. Dışarıya mı çıktı acaba ya? Yürüyün bakalım, acaba dışarıya mı çıktı? Buralarda olabilir mi ya? Gitti mi acaba evimizden? Durun bakalım, ben bir gideyim bakayım. Bir bak şuralara bir bakayım. Buralarda bir yerlerde olabilir bence. Mila sen gördün mü dışarı çıktığını anneciğim? Çabuk gelin bakalım, ben bir bakayım şuralardan. Acaba buralarda olabilir mi ya? Nilya sen niye çıktın anneciğim çoraplarla? İçeri gir çabuk. Buralarda görünürde yok. Demek ki evin içinde bizi kandırmaya çalışıyor. İçeri girin çabuk, içeri girin. Çabuk, bizi kandırmaya çalışıyor. Koş anneciğim, koş. Koş içeriye, koşun. Koşun içeriye çabuk, galiba bizi kandırmaya çalışıyor. Kapıyı açmış bilerek. Hadi bakalım. Şu kapıyı kilitleyelim, evden çıkamasın. Şimdi kır bakalım anneciğim bir daha. Nilya bayılmanın sırası değil anneciğim. Kalk şimdi. Kesin burada bir yerde. Mila öteki odaya geçmiş olmasın. Buradaki yerini öğrenmiştik çünkü. Gel bu kapıyı açmaya çalışalım. Bakalım burada olabilir mi? Bakalım. Kesin buralarda bir yerlerde saklanıyor. Gel bakalım. Ya ses çok yakınlaştı Mila. Sesi geliyor ya. Kesin buralarda bir yerlerde olması lazım. Buralarda bir yerlerde. Hala da bu sesi geliyor Mila. Duyuyor musun anneciğim? Gel bir de gidelim şuraya bakalım. Bu sesi bulmamız lazım. Nereden geldiğini. Sanki buralarda bir yerlerde Mila ya. Anneciğim gel bu tarafa doğru gidelim. Nereye gidiyorsun Mila? Gel şuralara bakalım.
Bana şeytan oluyor, basım dönüyor.
Sen sesi duyabiliyor musun?
Basım dönüyor.
Mila niye başın dönüyor anneciğim? Bu bebekten mi geliyor acaba bu ses ya? Mila anneciğim bayılmanın sırası değil şimdi. Çabuk kalk. Sesin nereden geldiğini bulmamız lazım Mila anneciğim. Uyanman lazım. Sesi bulmamız lazım Mila. Sen duyuyor musun bu sesi? Yaklaştık gibi sanki, değil mi anneciğim? Buralarda bir yerlerde kesin ya. Şu balkona falan bakmadık. Balkona falan mı baksak acaba? Buralarda mı? Buralarda görünürde yok ya. Buralarda da yok. Nereye gitti acaba bu sesi? Karton Cat. Karton Cat'in sesi buralarda bir yerlerde Kesin bunun sesi buralarda çok yakınlaştı. Buralarda bir yerlerde olabilir. Nereye girdi acaba? Dolaba falan bakalım ya. Dolabın içine falan mı girdi? Burada da yok ya. Burada da yok. Şu bilgisayarın altı zaten açık. Burada da gözükürdü. Mila nerede anneciğim? Bunun sesi nerede? Mila.
Burada.
Kapının arkasında mı?
Evet.
İnanmıyorum sana ya. Burada mıydı? Ay eli var, gerçekten burada saklanıyormuş Mila. Ne yapacağız? Nasıl göndereceğiz bunu evin içinden? Mila nasıl yapacağız? Bak Nilya oyuncak falan veriyor. Ne yapacağız ya? Ne yapacağız? Nasıl göndereceğiz? Gelin bunu bu odaya kapatalım, kilitleyelim bari. Gelin gelin. Mila anneciğim bu nereden çıktı şimdi? Çabuk açın kapıyı. Açın, açın, bunu göndermemiz lazım. Açın, açın şunu bir yakalayalım bakalım. Ay Karton Cat sen niye geldin bizim evimize? Ya baksana nasıl hareketler yapıyor.
Arkasında görelim Böyle.
Dönelim anneciğim, dönelim de bu karton ket bizim evimize niye geldi ya?
Sen de bir anlaşma yapacağız.
Sen anla... Hayır diyor, kabul etmiyor ya.
Sen de bir oyun oynayacağız ya.
Tamam, bütün abur cuburları sana verelim bari. Ay elimi tut diyor, elimi tut diyor. İnanmıyorum ya. Elimi tut diyor, gelmeyeceğim diyor Mila da. Ay bu da korkuyor, bu da korkuyor. Hayır sen tut bakalım, dur.
Hayır.
Aa sen bir yerden tanıdık geldin bana. Dur bakalım. Dur bakalım, sen gel bakalım buraya. Bak Mila, ben bunu tanıdım sanki ya. Dur bakalım. Gel şuraya bir gel gel. Ya Hakan, inanmıyorum sana ya. İnanmıyorum. Sen miydin karton ket?
Mila planladı hepsini. Ben yapmadım.
Mila, sen mi planladın?
Mila yaptı.
Hayır, ben de sen planladın.
Mila annemi korkutalım dedi Mila.
Ya ben... Peki o sesi nasıl çıkarıyordun sesi?
Ben çıkartırım onu da sonra.
Ya nasıl yapıyordun gerçekten? Çok korkunç değil miydi Mila ya? Böyle kedi miyavlamasıyla aslan kükremesiyle karışımı bir şeydi. Çok korktuk evin içinde, bütün gün seni aradık ya. Ay bak aynen böyleydi gerçekten ya. Çok korkunç. Ha Mila da bayıldı bak gerçekten görünce. Mila sen planlamışsın zaten, sen cezalısın, sana abur cubur falan hiçbir şey yok ya.
Hemen bayıldı bak, kendi planladı, hemen bayıldı.
Evet bayıldı gerçekten, şuna bak ya nasıl bayıldı.
Milya sen de bayıl bari, Milya bayıl sen de.
Mila sen de bayıl, sen de bayıl ablanın yanına hemen. Bayıl bakalım anneciğim, nasıl bayılıyorsun? 1, 2, 3 bayıl. Yok bugün bayılası gelmedi ya. Ya ben zaten maskenin orada olmadığını fark etmeliydim. Nereden görmedim orada olmadığını ya? İnanmıyorum size. Nasıl oyunlar yapıyorsunuz siz? Bütün gün evin içinde sesi aradım Hakan ya. Bütün odalara baktım. Sen bir ara zaten diğer odadan çıktın. Beni çok korkuttun ya. Bir de geldin içeriye falan. Ay Allah'tan elektrikleri falan kapatmadın. Gerçekten çok korkardık. Mila, Mila ne oldu? Mila'ya ne oldu? Mila Squid Game falan oldu galiba. Baksana şunlara ya.
Aha Mila buraya gel, nereye gidiyorsun?
Bak kendini frontman falan zannediyor gerçekten ya.
Aa çıkıyor, evden çıkıyor.
Frontman zannediyor kendini. <laughs> Bak bak şuna bak.
Taklattı, hadi dur.
Hadi takla atın tamam.
Dur bırak yakamı, bırak yakamı.
Şey jimnastik yapalım madem, hadi birazdan. Hadi hadi yürüyün içeriye madem, hadi yürüyün. Yürüyün çocuklar, hadi yürüyün.
Hadi yürüyelim içeri.
Herkes ne yapıyorsun? Abi bir kası patan sürelim. Anlattık. Tamam.
Konuşuyorsun, kimi arıyorsun Mila? Ne? Kartoks bak sinsi sinsi gizli gizli konuşuyor bir de bak. Bak ver telefonu bana çabuk. Telefonu ver bana, kaçma, nereye kaçıyorsun? Çabuk.
Of of, bu şekerlerin haline böyle hep dağıtmışlar. Ne oldu Mila ya, ne oldu? Bu şekerleri kim dağıttı böyle ya?
Yürü yürü yürü.
Ne oldu Hakan?
Bu evden hemen gitmeliyiz ya.
Ne oldu, ne oldu?
Ya Mila kartoketi aradı yine.
Nasıl karton keti aradın Mila, sen niye arıyorsun karton keti?
Bir de sinsi sinsi konuştu.
Ya sen silmemiş miydin karton ketin numarasını? Gene mi aradın?
Ya gene internetten bulmuş.
Çabuk çabuk o zaman hemen hazırlanın. Çabuk bütün eşyaların, şekerleri de al.
Ne yapalım ya?
Hakan şekerleri al çabuk hadi.
Ya ne yapalım ya?
Hadi Hakan şekerleri al. Eşyaları al hadi gidelim hemen ya buradan, gidelim hemen.
Aa, beni görüyor musun? Üstümüze doğru geliyor. Ne yapacağız? Karton Cat çok hızlı geliyor. Kaçın, kaçın çocuklar. Çocuklar kaçın, koşun. Hadi içeriye, içeriye çabuk, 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 çabuk.
Hadi Hakan, hadi Milacığım, çabuk çabuk olun ya. Allah Allah, geride kalıyorsunuz, çabuk gelecek şimdi içeriye.
Koş, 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 koş. Ay.
Ay zor kapattım Hakan kapıyı ya. Ay şekerleri aldım mı? Kesin şekerlerin peşine geliyor Hakan bu ya.
Şekerleri aldım.
Mila sen niye çağırıyorsun? Şekerler için mi çağırdın? Mila anneciğim senin ağzında ne var bakayım? Ne var bakayım senin ağzında? Hii, şekerleri de yemiş Hakan, karton kete de çağırmış. Kesin bu şekerler için geliyor. Bakayım şu şekerlere bir daha ya. Ay, bir sürü şeker var ya.
Al sen de dursun ya.
Al al tamam, sen de dursun.
Bana verme, bana ver.
Sen de dursun. Ben gideyim şimdi, bu karton ket daha gelmedi evin içine. Neden gelmedi bir bakayım. Siz de buradan balkon kapısını açın.
Evet. Tamam.
Buradan kaçacağız, tamam mı Hakan? Bak şimdi ben gideyim bakayım.
Tamam, balkon kapısını açalım. Mila bırak şimdi.
Siz burada durun sakin sakin. Nilya'yı unutmayın. Bak Nilya'yı da alın, tamam mı?
Nerede?
Bak Nilya burada oturdu kaldı anneciğim ya. Ben gidiyorum. Gideyim de. Gideyim de. Ay bu kapı gene kapanmıyor ya. Gideyim bakayım bu karton ket nereye gitti ya, evin içindeydi. Allah Allah, buralarda yok. Sesi de çıkmıyor. Hiçbir yerden sesi de gelmiyor. Nereye gitti acaba bu ya? Ay Mila'nın da fotoğrafı var burada anneciğim ya. Bunu da görmese bari bu karton ket. Yerdeki şekerler de gitmiş. Yerdeki şekerler nereye gitti? Bu karton ket kesin geldi bizim şekerlerimizi almaya. Arkadaşlar bu kapıyı açsam kapının arkasında mı acaba? Korkuyorum gerçekten. Ay dur bakalım. Dur bakalım bir bakayım şuraya. Ay burada yokmuş. Nilya sen nereden çıktın, beni korkuttun? Anneciğim senin üstün neden ıslandı böyle ya? Ne oldu? Nereye gösteriyorsun? Ne var orada? Aa, oradaki şekerleri mi aldı yoksa karton ket? Sen nereden gördün? Bir de bak şaşırıyor ya. Ay ablanla baban nereye gitti? Nilya hadi gel gidelim onlara bakalım anneciğim ya. Nereye gitti bunlar? Bırakmayın bu çocuğu dedim ya. Koş anneciğim koş. Gidip onları bulmamız lazım. Hadi koş koş, gitmemiz lazım. Buralarda karton ket falan gözükmüyor. Mila anneciğim sen ne yapıyorsun burada? Mila niye böyle dans ediyorsun? Aa ne oldu bu ablana ya? Mila ne oldu sana anneciğim? Baban nereye gitti seni bırakıp? Ay karton ket bunları ele mi geçirdi acaba ya? Nereye gitti bu baban? Hakan neredesin? Aa bak açmıyor kapıyı. Mila sana ne oldu anneciğim böyle? Mila anneciğim hadi kapıyı açmaya çalış anneciğim. Baban mı burada yoksa karton ket mi burada? Kapıyı niye açmıyor bu ya? Allah Allah kapıyı açmıyor ya.
Aa, Mila da gitti, beni yalnız bıraktı burada. Kim bu kapıyı zorluyor böyle?
Allah Allah Hakan açsana kapıyı, içeride olduğunu biliyoruz ya.
Ya kim o, kim o?
Karton ket değilmiş bu, babammış ya, saklanmış buraya ya.
Siz misiniz?
Sen ne yapıyorsun burada? Çabuk gelin, çabuk gelin. Karton ket şimdi bir yerde herhalde saklanıyor. Bütün evin içini aradım, hiçbir yerde bulamadım. Salona geçin hemen. Salonda saklanacağız.
Mila hadi gelin.
Hadi gel Mila gel. Mila yol mu yapıyorsun anneciğim karton kete? Mila bütün şekerleri döktün ya, inanmıyorum. Hakan şuna bak, bütün şekerleri döktü buraya. Ay kapıya doğru yol yapıyor galiba Mila, inanmıyorum. Bütün şekerler yerde ya, üstüne basacağız şimdi.
Mila anneciğim kapıya kadar yol mu yaptın? Kaç çabuk kaç. Kaç salona saklanalım bakalım.
Aa dur. Uzak kapıyı da açalım. Kaçar gider.
Kapıyı da aç, kapıyı da aç. Doğru söylüyorsun. Hadi içeri geçin. Çocuklar şimdi şekerle toplamanın sırası değil. Koş koş. Nilya içeri koş. Koş anneciğim, aldın eline şekerini zaten. Hadi içeri gidelim, saklanalım hemen. Çabuk olun. Çabuk olun, koşun içeriye doğru. Nereye saklansak?
Nilya buraya gel.
Ay kapı da açık kalmış. Buradan gelmezse bari ya. Çabuk ben buraya saklanacağım. Ben buraya saklanacağım. Mila sen nereye geçiyorsun anneciğim? Hakan da sen de geç hadi. Hadi saklanın çabuk. Sen nereye geçiyorsun ya?
Bakalım saklan ya.
Ay çocuklar gitti oraya. İnanmıyorum. Nilya gitti kaçtı gördüm.
Ay git çabuk saklan saklan.
Aa, Nilya nereye gitti şimdi? Hakan bulabildi mi? Nilya nerede?
Ya Nilya yok, Nilya yok, Nilya gitmiş ya.
Şimdi buraya gelmişti. Ya inanmıyorum.
Kapı kapalı, şekerleri de almış.
Şekerler nereye gitti? Kapı çalıyor. Kapı çalıyor Hakan.
Aa.
Buradan mı çalıyor bu kapı?
Bilmiyorum, buradan geliyor galiba.
Şekerler nereye gitti? Kapı kapanmış.
Aa, aa gel gel gel. Bu ne?
İnanmıyorum. Buraya mı döküldü yoksa bu şekerler?
Karton ket kesin kaçarken şekerleri de yere dökülmüş.
Ay şekerleri aldı gitti, kaçırdı. Nilya ha, Nilya'yı odaya kapatmış meğer Hakan ya, Nilya buradaymış.
Aa bak gösteriyor gösteriyor.
İnanmıyorum. Mavi ekran çıktı ya. Kesin o zaman nerede? Gitti mi şimdi? Rahatlayabilir miyiz?
Ya gitti galiba, bilmiyorum. Nilya gitti mi, sen gördün mü karton keti?
Aa bilmiyorum, ağlıyor.
Aa, korkmuş kork.
Sen kucağına al Nilya'yı. Hemen salona gidelim. Hadi yürüyün bakalım. Hadi bakalım. Hadi yürü.
Hadi koşalım.
Yürü anneciğim, salonda konuşalım tamam mı? Hadi gel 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 gel. Çabuk ya geri gelirse hemen saklanmamız lazım bir yerlere ya.
Hemen saklanalım.
Nereye saklanacağız?
Nilya gel.
Sen oraya saklan.
Ben buraya saklanacağım.
Ay şekerleri aldı gitti, geri gel.
Aa garip garip sesler gelmeye başladı.
Geliyor mu acaba? Mila orada durma anneciğim.
Garip garip sesler.
Çabuk yanıma gel. Gelsene anneciğim yanıma ya. Orada duruyorsun. Ay babasının yanına gidiyor galiba ya. Saklan çabuk oraya sen de Mila. Saklandınız mı orada? Çabuk saklanın perdenin arkasına. Ben de buraya saklanıyorum. Gizli gizli bakacağım şimdi. Hakan Karton Ket bu tarafa doğru geliyor. Ne yapmaya geldi şimdi? Mila'yı falan mı arıyor acaba? Ne yapıyor bu Karton Ket? Hakan gitti galiba, gitti. Baksana kapıdan çıktı gitti ya en son. Mila anneciğim sen niye çıktın hemen ya? Kendini gösteriyorsun Mila ya.
Dur takip edelim bari, sessiz sessiz bakalım bakalım.
Takip edelim bakalım, belki evden gitmiştir ya. Hadi yürü Hakan, sen önden mi gitsen?
Sen git.
Gerçekten ben gitmek istemiyorum ya.
Sen git, sen git. Hep ben gidiyorum ya. Sen git azıcık da ya.
Ya 2-3 kere ben gittim zaten, hep ben bakmaya gittim ya.
Mila gitsin. Mila git. Sen git.
Mila hayır, benim kızım gidemez öyle ya. Baksana duruyor zaten.
Aa bu da dondu gene ya.
<laughs> Mila anneciğim gene mi dondun? Ver de Mila ya, sen çağırdın zaten, sen aradı sen bak. Allah Allah, Hakan hep arıyor arıyor hem bakmıyor ya.
Aa Mila bak.
Mila sen ne buldun? Şekerleri bulmuş bu da ya.
Aa ses geldi, Mila kaçıyor.
Nereden buldun?
Ne oldu Mila?
Ay ne oldu Mila, biri mi vardı orada? Niye kaçtı şimdi bu çocuk ya?
Yürü git bak.
Ya gene hep ben bakıyorum ya, bıktım artık ya.
Git git bak. Tamam ben arkandayım senin.
Arkamda olmana ihtiyacım yok ki. Önden gitsen yeterdi.
Ya of ya.
Allah Allah. Hep beni gönderiyorsun artık.
Aa gel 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 gel.
Ne buldun, ne buldun?
Bu ne?
Hakan böyle. Kedi mi bu? Ötüyor mu? Ötmüyor. Ama ışığı yanıyor.
Gözükmüyor.
Aa bakayım. Gerçekten karton kete benziyor. Acaba bize bir figürünü falan mı bıraktı böyle? Niye bunu bıraktı?
Acaba buna mı dönüştü Yender?
Mila bak.
Aa, bak Mila da kedi oldu gerçekten ya. Hakan baksana Mila'ya kediye dönüştü galiba.
Acaba
Figürü niye bize bıraktı ya? Baksana Mila'yı kediye mi dönüştürmeye çalıştı acaba ya?
bu mu?
Karton ket o değil tabii ki de. O sadece bir figürü ya. Gelin. Ay bak buralara falan her yere şeker düşmüş ya. Allah Allah Mila tarağını ne yaptın anneciğim? Tarağını mahvetmişsin. Mila karton ketten kaçayım derken tarağını kırmışsın anneciğim ya.
Televizyona ne oldu?
Nasıl saçını tarayacağız şimdi? Ne olmuş?
Sen mi yaptın bunu böyle?
Ben yapmadım galiba. Karton ket yaptı onu da ya Hakan.
Allah Allah.
Niye böyle yapıyor bizi? Hep geliyor ya şekeri çalıyor ya bir şey yapıyor. Niye böyle yapıyor bu karton ket Hakan ya?
Aa bak bilmiyorum ama üstünde
Ne yaptık ki biz ona ya? Bir gün eve çağıralım yemeğe de. Aa, gerçekten üstünde çok uyumlu Hakan'cığım. Bayıldım bu uyuma. Kırmızı ve yeşil uyumuna bayıldım yani.
Allah.
Biz bu karton keti bir gün yemeğe çağıralım, tamam mı? Biz de ona güzel bir kışkırtma yapalım.
Evet.
Yoksa başka türlü anlamayacak bu karton kedi.
Olur.
Mila nereye çıktın? Gerçekten kedi oldu Mila ya. İnanmıyorum sana. Mila düşeceksin anneciğim. Sen ne yapıyorsun Nilya?
Karton ket balık yer galiba ya.
Bak Nilya öcü oluyor galiba.
Nilya.
Anneciğim öcü ol bakayım.
Aa.
Aa evet baksana ya, baksana kedi varmış burada. Miyav miyav yapıyor bu, biliyor musun?
Nilya.
Of Hakan of ya. Baksana neler yapıyor bu kız.
Allah bayıldı.
Ay bayıldı. Ay Nilya bayıldı. Çabuk.